İyi günler indirim avcısı takipçileri. A yüz bir marketlere on altı yirmi iki Temmuz arası gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. A yüz bir Plus'ta bu hafta hangi ürünlerden bakiye kazanacağız sizler için derledik. Fairy Platinum Plus bulaşık makinesi tableti yetmiş beşli iki yüz kırk beş liradan satışta olacak. Bu ürünü aldığımızda kırk lira bakiye kazanıyoruz. Dardelen zeytinyağlı ton balığı üç çarpı yetmiş beş gram altmış beş buçuk lira. Bu üründen de yirmi T L bakiye kazanabiliriz. Nescafe Gold kahve yüz gramlık elli liradan satışta olacak, sekiz T L bakiye kazandırıyor. Karper sürülebilir üçgen peynir otuz iki çarpı on iki buçuk gram elli iki liradan satışta, beş T L bakiye kazandırıyor. Head and Shoulders şampuan çeşitleri üç yüz elli mililitrelik kırk liradan satışta olacak, beş lira bakiye kazandırıyor. Omega üç yumurta onlu medium boy yirmi liradan satışta olacak. Bu ürünü aldığımız takdirde üç T L bakiye kazanıyoruz. Nimet dondurulmuş pizza dört çarpı iki yüz kırk gram otuz beş liradan satışta, üç lira bakiye kazandırıyor. Doktor Oetker krem şanti üç çarpı yetmiş beş gram otuz üç lira üç T L bakiye kazandırıyor. Pınar Aç Bitir hindi kokteyl sosis yüz yetmiş gramlık on altı liradan satışta olup üç lira bakiye kazandırıyor. Son olarak X-Roll incecik gofret çeşitleri yüz kırk iki gram yedi liradan satışta. Bu ürünü aldığımız takdirde bir T L bakiye kazanıyoruz. on altı yirmi Temmuz arası A yüz bir Plus'larda geçerli indirimleri sizler için derledik. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.